Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Berin ve benle bugün oyunda okula gitmece oynayacağız. Yani gördüğünüz gibi gezeceğiz, eğleneceğiz.
Aa, beni bekle.
Hadi gel.
Nereye gidiyoruz?
Araba mı alsak acaba?
Bunların arabasını almayalım. Gel benim motoruma bin. Gel.
Motor? Ha, motoru. Dur kız, beni bekle.
Hadi gidelim. Şimdi ilk önce eve mi gidelim, okula mı?
İlk önce okula gidelim.
Tamam. Yani oyunda okula gittiğimizde tabii derslerin yerini nasıl bulacağız ben onu anlamıyorum. Gelsene.
Güzel bence, gayet güzel şeyler bulabiliriz.
Ay. Ay bilmem ki.
Geldik. Ay, birisi kutuyla geldi.
<laughs> Allah.
<laughs> Serbest aktiviteler diyor. Serbest aktiviteler ne tarafta olur?
O, hayır, o bir ders değil.
Arkadaşlar, arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın.
O öğle sonu.
Serbest aktiviteler neler olur?
Dur, burada bir yer buldum. Bir yer buldum.
Lütfen yoruma yazın. Aa, tuvalet.
Tuvaleti buldum. Gelsene. Gel bak buradayım, zıplıyorum. Ben buradayım. Buradayım.
Neredesin?
Arkanı dön, zıplıyorum.
<laughs> Gördüm seni.
Çırpınıyorum burada.
Tuvalet.
Bak burada tuvalet var.
Okulda kaykay kullanmaz, kullanmak da yasak.
Ben burayı daha önce görmedim.
Tuvalet mi?
Tam da bu yanlış göstermiş. Ay burada makyaj yapıyoruz.
Aslında evet. Açabiliyor mu? Ay, tuvalete girebiliyor muyuz?
Açabiliyor muyuz? <laughs> Hadi gel.
Ders serbest aktiviteler olduğu için ben biraz gideceğim, yiyecek falan alacağım.
Ders. Hey, daha okul kıyafetini giymedik. Ve ben burada kitap buldum.
Allah, bu kim?
Bak kitap okuyorum ben.
Ben hemen şuna. Okuma, gel buraya.
Attım çantayı vallahi.
Burası daha da çok zor olduğu için.
Aa, çantamdan düşmüş.
Okulda asansör de var. Yani bizde de vardı, o doğru.
Aa, gel burada kıyafetler var. Ben hangisini seçeyim? Ben bunu seçeyim.
Ben seçtim. Ben de seçtim.
Ben giyindim artık. Sen niye saçını benim gibi yapmıyorsun?
Yok ya, ben topu seviyorum. Hadi gel.
Aa bekle. Çıkart beni.
Kaçıncı kata basacağız?
Orada şey işareti var.
Dur.
3 bende.
1, 3. Aynı anda geldik.
Aa hadi.
Ama biz buraya gelmiştik.
Aa bak Messi odası.
Şimdi serbest aktiviteler olduğu için
Gel gel gel. Hayır. Beni bekle, beni bekle. Çırpınıyorum ben.
ben 1'e gideceğim.
Ay bekle.
Öğrenci Jane diye bir şey.
Ha!
Ya serbest aktiviteler niye dolmuyor?
Bak burada da var. Bak burada müdür diyor ki iyi notlar almaya çalış diyor.
Müdür nerede?
Burada. Bak bak burada.
Bayan müdür.
Buradayım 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 gel. Gel buradayım.
Müdürüm size ne?
Ya biz kendimiz <laughs> alıyoruz zaten.
<laughs>
Biz bu sınıflar açalım.
Ben bundan almak istiyorum. Çok güzel ama
Bu ne?
Aa, bu gelmiyor ya. İki elmas harcasın. Bunlar. Benim 18 elmasım var. Senin kaç elmasın var?
Benim 0 elmasım var arkadaşlar.
Dur, aklıma iyi bir fikir geldi. Havai fişek. Bak, havai fişek. Gelir mi acaba? Ay, şunu nokta. Evet, maytapmış bu. Aa bak, havai fişek yapıyorum.
Ya ben şuraya gitmek istiyorum.
Yakıyorum seni. Yakıyorum seni.
Aa burası. Ay çok güzel. Biz buraya katılalım kanka.
Kanka da.
Aa ama kanka gerçekten çok güzel burası. Aa kanka hatırlıyorsan biz katılmıştık buna.
Kanka ama asılı.
Biz kaç gündür bekliyorduk.
Ya evet, çok güzeldi.
Ben bunu alıyorum.
Ben de o zaman. Ay ben daha seçemedim. Onu ben alacaktım ama ya. Ama bunlar paralıymış ya. Bunlar bende o kadar fazla para yok ama bunlar alamıyorum. Ay hiçbir şey alamıyorum. Ay bunun suratı berbat yok.
Ben yalnız kalmak istiyorum.
Ya Ece. Ya kanka bekle.
Yalnız kalmak istiyorum.
O zaman üstünü değiştir. Eve gidelim o zaman.
Aktivitelere gideceğim ben. Ya bu kadar da paralı bir şey alamazlar ya. Okul bile paralı ya. Saçma sapan bir şey bu herhalde.
<gasps> Burada çok güzel bir kıyafet var bak. Alalım mı bunu?
Olur. Hele şükür bu alındı yani.
Ay bu parasız canım. Beni bekle bak. Kaykay kullanacağım. Ha yok.
Ne güzel güzeldi bu. Neyse biz bunu aldığımıza göre gidebiliriz buraya.
Evet, hem müziklerini de o kadar güzel dans ederiz ki.
Dans etmek istiyorum.
Ben burada güzel bir dans yapıyorum bak. Ay bu kötü.
Ana ana ana. Evet kanka ben gidiyorum burada.
Ay dur, hayır hayır, dans dans.
Haydi yemek sepetinde.
Benim aldığım dans. Kötü.
Ama gerçek... Ay derin gidemiyorum. Evet.
Ece ben burada dans ediyorum. Gel bana katıl.
Burada çok güzel elbiseler var. Yok değilmiş. Ay ne yapıyorsunuz? Ay tırnaklarına bak.
Ay bunlar kim?
Tırnağına yani şu kızın.
Ay iğrenç. Bu ne?
Bilmiyorum.
Kaydol.
Neye kaydolalım?
Kış balo kraliçesi. Kaydoldum ben.
Ben de kaydol. Kaydol.
Bir dakika kaydol.
Oylama niye kapalı?
Hı?
Oylama kapalı.
Bence de öyle diyor. Neyse hadi gel gidelim, seni geçeceğim.
Geçemeyeceksin ama.
Geçtim. Ah. Ya annecilik oynayalım mı?
Yeni yolculuğa başlayacağım ben.
Ay beni bekle ya, neredesin? Otobüse mi bindin?
Ben mağazaya gideceğim. Gel.
Neredesin, ben seni göremiyorum.
Hadi.
Seni görmüyorum ben. Neredesin?
Buradayım.
Hmm.
Buradayım.
Nerede ya? Ben de yoksun.
Buradayım okulun girişinde.
Hani önümde değilsin. Bir dakika dur, daha bilmedim ya.
Hadi. Çok acelemiz var.
Heh, hadi. Neden? Aa, biz evden para almadık ama.
<laughs> Biraz süsleyelim püsleyelim sonra gidelim mağazaya güzel şeyler. Burasıydı değil mi?
Ne? Şey nereye gidiyoruz ki?
Yok, bura değil. Mağazaya.
Topia Museum'a gidelim. Orası güzeldir.
Mağaza çok güzel olur diye düşündüm.
Evet. Aa bak bu çok güzel bir yer şura. Bak müzikli.
Evet, oraya gidiyoruz zaten.
O değil ya. Orada müzikli bir yer vardı.
Ama burası daha da güzel.
Aa burada kaldı.
Ben gel. Aa, çok güzel. O kadar güzel bir yer bulamadım ben.
Hani ben girdiğimde öyle şey çıkmadı.
AVM çok güzel. Ya acaba diyorum ki bunlardan bir tanesini mi alsak?
Ay
Ay bu da çok güzelmiş.
bu mu? Bunu mu beğendin? Dur bana hediye gelmiş, onları alayım.
Çok güzel oluyor. Kendi kendine çıkartıyor.
Evet bu arada güzel. Aa, bekle ben geliyorum birazdan.
Ben hemen gideceğim üstümü değiştirmeye.
Aa merdivenden yukarı mı çıktım?
Burada köpek var.
Hani?
Burada.
Aman anneciğim,
Aa, bu da çok güzel.
Ben burada benim burada en çok beğendiğim hangisi biliyor musun? Şu.
Sence?
Benim en çok beğendiğim bu. Ama satın alamadım çünkü elmas.
Nerede?
Daha buradayım.
Bu mu?
Evet. Çok senin ayakkabı da bulacaktım buna göre.
Neyse hadi gel ayakkabı bulmaya.
Ay yok. Ben eve git. Aa bu çok güzelmiş.
Ne?
Bak. Giydim, nasıl oldu üstüme?
Aa,
Tamam ben böyle gezeyim oraya. <laughs> Ben aşağı düştüm. Dur şöyle. Kaykayımla gelsem olur mu?
olmaz. Bu şeyde kaykayla gelinmez.
Ama bazıları motorla geliyor. Babası çok güzelmiş. Aha ayakkabı.
Ben şimdi alıyorum bunu.
Benim ayakkabım var. <laughs> Niye geldiysek?
Ben bunu aldım. Hediye paketine de verdiler. Hediye paketiyle verdiler, bir gel.
Bakayım.
Bak. Ay sen değilsin. Dur, neredesin?
Aha bunu buyum.
Bak.
Aç.
Açayım. Ayağıma giydim bak. Nasıl olmuş?
Güzel.
Aa, sana da aldım. İster misin?
Yok sağ ol, benim ayağımda var. Hadi gidelim.
Ben bunu...
Ay sen de gel, çabuk gel ama. Bekle.
Bir, ay. 1, 2, 3.
Gel.
Bekle. 1, 2, 3. <laughs>
Ay çok güzel. Ayakkabını beğendim.
Ben bunu giydim.
Ayağında göremiyorum.
Ayağımda kırmızı. Aa, satın almadığım için sen de öyle gözüküyordu. Bak böyle. Çok güzel değil mi? <laughs> Ben böyleyim.
Gel.
Hadi birazcık şey falan alalım.
Evet ya, bu da güzel aslında.
Yiyecek falan.
Ha yiyecek, hadi gidelim.
Ben acıktım da eve gitsek bir şeyler yesek veya hamburger.
Oo.
Bunu dinliyorum.
Topi.
Sessiz olun biraz.
Buraya gidelim.
Neredesin? Ben bu tarafa geldim de burada da yemek var.
Sessiz konuşur musun?
Kafe alacağım ben.
Ben bunlardan istiyorum.
Taze çekilmiş kahve. Gel bir bardak iç. Bir bakayım.
Sessiz konuş.
Ben kek aldım.
Evet. Ah mesaj. Hadi gel bir servis çekilelim.
Bir dakika kekimi alayım. İki tane kek aldım. Bir sana bir bana.
Gel.
Bir dakika kek aldım. Sana da aldım biliyor musun?
Hadi sene.
Dur geliyorum yahu.
Size sessiz olun demiyor muyum ben?
Hadi gidelim.
Eline fotoğraf bir tane daha çekilsek.
Çekiliriz. Hadi gel.
Şöyle güzel bir yere gitsek. Aman ne önce bana bağırıp duruyor.
Bana bakın şimdi o interneti kapatırım.
Neyse.
Derin.
Efendim.
Hadi videoyu kapatalım.
Hadi.
Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız öbür videoda Derin kayboluyor. <laughs> Ben onu bulmaya çalışıyorum. Videosu çekeceğiz. Hepiniz hoşça kalın.
Bay bay.